Filler dünyadaki en büyük kara hayvanlarıdır. Bu devasa canlılar şaşırtıcı yeteneklere sahiptir. İlk olarak mükemmel hafızaları ile dikkat çekerler. Bir fil yıllar boyunca yaşadığı yerleri ve su kaynaklarını unutmaz. Bu onların hayatta kalmalarını sağlar. Filler sosyal hayvanlardır. Ailelerine bağlıdırlar ve birbirlerine destek olurlar. Bir fil üzgün bir arkadaşını teselli edebilir. Bu duygusal bağ onların zeka seviyesinin bir göstergesidir. Filler muazzam güçleriyle tanınır. Ağaçları devirebilir, ağır nesneleri kaldırabilirler. Ancak bu gücü sadece kendileri için değil, ekosistem için de kullanırlar. Ağaçları devirdiklerinde yeni bitkilerin büyümesine olanak tanırlar. Bunların yanı sıra filler suyu kullanarak kendilerini serinletirler. Uzun hortumları sayesinde suyu içebilir veya üzerlerine püskürtebilirler. Bu onları sadece güçlü değil, aynı zamanda zeki hayvanlar haline getirir. Fillerin dünyası keşfedilmeyi bekleyen bir sırlar hazinesidir. Her biri doğanın harikasıdır.